Of ya, bırakın bırakın, patlatmayın.
Bütün T N T'leri çakmaklıyorum.
Ya <laughs> arabamı ne hale getirdiniz siz?
<laughs>
Ya Tofi, arabamın kaputunu ne yapıyorsun ya? Ben size bir daha konuşmayacağım.
Oo, içine redstone sistemi bile yapmış. Kesin var ya hile yaptı bu.
Ya iyi o zaman, siz benim arabamı patlattıysanız ben de yenisini bir daha koyarım. Gelin bakayım buraya, alın, gördünüz mü? Bir tane daha yeni araba.
Aa, görüyor musun, hileci bu.
E ben sana demiştim, bizi trolleyen de oydu.
Evet, sizin evinizi patlatan da bendim. Ne oldu he? Ne oldu? Nasıl oldu ama hoşunuza gitti mi?
Moni, eğer bizi biraz tanıyorsan bunun intikamını alacağımızı bilirsin.
O zaman Lia, senin bu ezik karavanını patlatıyorum. Gel bakalım, gör, kendi gözlerinle gör bunun patlayışını, gel.
Patlatırsan patlat pis hileci seni. Bir de Tofi'yi üstüme saldın.
Ya evet, ne yaptım ama burayı patlatmıyorum. Çünkü burada Türk bayrağı var. Elimle kıracağım burayı. Al bakalım, al bakalım Tofi, gördün mü gününü?
Bunu yaptığın için gerçekten bedel ödeyeceksin.